Merhaba arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Ee, arkadaşlar bu arada hepimizin Ramazanı mübarek olsun. Hayırlı Ramazanlar diliyorum hepinize. Ee, güllaç tarifi vereceğim size. Ee, bunun için üç yüz gram güllacım var bu şekilde. Ee, iki litre süt kullanacağım. Ee, beş yüz gram şeker koydum içine. Şimdi içine bir pakette vanilya koyacağım. Bunu güzel kaynatacağım. Biraz az bir şey soğuyacak. Böyle elimizi sadece yakacak şekilde olacak. Çok aşırı sıcak da olmasın, soğuk da olmasın. Az bir şey elimizi yakacak. Şimdi arkadaşlar ben önce sütünü bir taşım kaynatacağım, kapatacağım. Çok kaynatmanıza gerek yok. Bir kere kaynatıp kapatın. Şöyle şekerini karıştırıyorum biraz. İçine vanilyamı da dökeceğim. Şöyle bir içerisine biraz karıştırıyorum. Bir taşım kaynadıktan sonra görüyorsunuz kaynadı. Bir taşım kaynadıktan sonra altını kapatıyorum arkadaşlar. Biraz soğumaya bırakıyorum. Çok da soğumayacak, dediğim gibi süt mayalarken elimizi hafif yakıyor, o şekilde olacak. Çok soğursa da güzel ıslanmaz. Evet arkadaşlar, güllaçlarımızı bu şekilde kesiyorum. Böyle gösterelim. Bir tanesini ikiye, bir tanesini dörde böleceğim arkadaşlar. Ben az önce oğlumun gösterdiği gibi bir kare cam, borcam kullanacağım. Siz isterseniz yuvarlak tepsiyi kesmeden de yapabilirsiniz. Bir tanesini ikili, bir tanesini dörtlü keseceğim. Kenarları boş kalmasın diye göstereceğim zaten size nasıl yaptığımı. Bir tanesini böyle ortadan ikiye keseceğim. Bir tanesini de dörde böleceğim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi tepsime şöyle iki kepçe süt alıyorum. Süt de kıvamına geldi. Hafif şekilde elimi yakıyor. Bu kıvamda olacak. Şöyle iki kepçe süt alıyorum dibini ıslatmak için. Bu şekilde bastırıyorum arkadaşlar. Bir de bu şekilde koyuyorum. Şimdi tekrar bir kepçe süt gezdiriyorum üstüne. İki kepçe, bir kepçe daha koyuyorum. Kenarlarını ıslatıyorum. Şimdi arkadaşlar bir de bu buraları boşluk kalıyor ya, o yüzden bu dörde kestiklerimi de bu şekilde koyacağım. Pardon, şöyle kenarları boşluk kalmasın diye bunları da bu şekilde koyacağım. O yüzden böyle kestim. Şimdi bunu da üstüne tekrar süt gezdiriyorum. Tekrar yine ikili şekilde koyuyorum böyle. Tekrar yine iki kepçe süt gezdiriyorum. Evet arkadaşlar, bütün güllaçlarımı bu şekilde dizdim. Sütle hepsini ıslattım. Bütün sütü kullandım arkadaşlar. Bütün sütü döktüm üstüne. Süt artsa bile artan sütünüzü mutlaka üstüne dökün. Çünkü bekledikçe o bütün sütünü çekecektir, alacaktır. Evet arkadaşlar, şimdi ben bunu streçleyeceğim güzel. dört saat boyunca buzdolabında dinlendireceğim. dört saat sonra iftarda sizinle beraber servis edeceğim. Serviste tekrar görüşelim. Merhaba arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar bugün Ramazan menüsü vereceğim size. Ee, Ramazan menüsüyle geldim bugün size. Tavuk şiş yapacağız bugün e, iftarda. Hepinize bu arada hayırlı Ramazanlar arkadaşlar. Ee, şimdi arkadaşlar tavuklarımı güzel yıkadım ben. Tavuk göğsünden yapacağım ben. Şimdi küp küp doğruyorum.
Evet arkadaşlar, tavuk göğüslerini doğradım bu şekilde. İki tane tavuk göğsü kullandım arkadaşlar. Ben iki adet tavuk göğsü kemiksiz. Şimdi arkadaşlar üç yemek kaşığı sıvı yağ koydum içine. Şimdi baharatlarımı göstereyim. iki çay kaşığı tuz, iki çay kaşığı kekik, iki çay kaşığı pul biber, iki çay kaşığı kırmızı toz biber kullandım. bir çay kaşığı da kimyon koyacağım arkadaşlar. Bir de içine şey çekeceğim. Şimdi tek elimle çekemiyorum. Karabiber çekeceğim arkadaşlar içine. Şimdi bunu güzel karıştırıyorum. Normalde ben sarımsak da koyuyorum arkadaşlar. Geçen sene ben tarifini vermiştim. E, verdiğim o tarifte sarımsak da koymuştum ama e, sarımsak e, şöyle fark ettim. Ramazan'da, iftarda sarımsaklı yemekler biraz insanın midesini rahatsız ediyor. Ne kadar pisse de iftardan sonra. Bilmiyorum herkes de aynı etkiyi yaratıyor mu ama ben biraz rahatsız oldum geçen sene. O yüzden ben normalde sarımsak da koyuyorum buna. üç adet sarımsağı rendeliyorum. Sarımsak da koyuyorum. Şimdi Ramazan'da iftarda rahatsız ettiğini fark ettim. O yüzden sarımsak koymuyorum Ramazan'da. Normal günlerde koyuyorum ama yine de sizin tercihinize kalmış tabii. Şimdi bunu güzel karıştırıyorum. Üzerini streçleyeceğim arkadaşlar. Dolapta dört saat kadar dinlendireceğim. Arkadaşlar şimdi iki yemek kaşığı yoğurt da ilave ettim ben. Onu da güzel karıştıracağım. Bir de bunun yanına çok güzel şehriyeli bir pirinç pilavı yapacağım. Zaten bugün menüm Ramazan menüsü şeklinde olacak. Evet, şimdi pirinç pilavı yapacağız arkadaşlar. Söylemiştim. E, suyumu kaynattım. iki buçuk su bardağı pirincimi leğenime koydum. Şimdi üzerine kaynar su ilave ediyorum. Bu burada yirmi yirmi beş dakika kadar ıslanacak. Şimdi arkadaşlar bir de cacık yapacağım ben iftar menümün yanına. beş adet salatalığımı yıkadım. Alacalı şekilde soydum. Siz isterseniz soymadan da yapabilirsiniz. Ben doğruyorum. Siz isterseniz rendeleyebilirsiniz arkadaşlar.
Bu şekilde küçük küçük doğruyorum ben. Rendeleyerek de yapabilirsiniz ama ben bu şekilde seviyorum. Üzerine altı yemek kaşığı yoğurt koyacağım. Biraz sulandıracağım. Siz tabi isteğe göre sulandırabilirsiniz. Bazıları koyu seviyor, bazıları daha cıvık seviyor cacığı. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz salatalıklarımı küçük küçük doğradım. Şimdi içine altı yemek kaşığı yoğurt ilave edeceğim. Karıştıracağım. Evet arkadaşlar, üzerine de bu şekilde nane ilave ettim. Ben şimdi bunu streçleyip dolabıma kaldıracağım. İftara kadar biraz soğusun. Cacığımız da bu şekilde hazır. Evet arkadaşlar, dört saat kadar dolapta dinlendirdim. Bu şekilde etlerimi. Biraz e, yeşil biber, biraz da domates doğradım arkadaşlar ben. Siz kapya biber varsa kapya biber de doğrayabilirsiniz. Şimdi bu şekilde bir tane et takıyorum. Bir tane domates koyuyorum. Yapamadım. Niye çıkıyor? Şöyle. Tekrar et koyuyorum. Yine tekrar domates ve biber koyuyorum şöyle. Tek tek böyle diziyorum. Arkadaşlar birazını ben böyle biberli domatesli yapacağım. Birazını da sade etli yapacağım. Çünkü kızım sevmiyor öyle. O yüzden onunkileri o şekilde ayarlayacağım. Arkadaşlar bu şekilde ben fırın tepsimi yağlı kağıt serdim. Böyle koyacağım. Tekrardan diziyorum bu şekilde. Bir tane et, bir tane biber, bir tane domates, tekrar et. Evet arkadaşlar, tavuk şişlerinin hepsini bu şekilde dizdim. Şimdi fırınımın alt üst ayarında iki yüz derecede pişmeye göndereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi pilavımı yapmaya başladım ben. Pirincimi güzel yıkadım arkadaşlar. İyice süzülmesi için de bu şekilde süzgecimde hala bekletiyorum. Şimdi iki yemek kaşığı şehriye ile üç yemek kaşığı kadar sıvı yağ. Böyle şehriyeleri güzel mis gibi kokusu çıkana kadar kavuruyorum.
iki yemek kaşığı da tereyağı koyacağım. Tereyağını en son kavurduktan sonra koyacağım arkadaşlar. Çünkü tereyağı yanarsa kokusu hiç hoş olmaz. O yüzden e, suyunu koymadan bir dakika önce biraz karıştırıp tereyağımı öyle koyacağım. Tereyağını yakmayın asla. Tereyağını yakarsanız hiç hoş kokusu olmaz. Yani güzel kavuruyorum. İyice böyle mis gibi kokusu çıkana kadar kavuruyorum. Bu kadar kavrulma yeterli. Şimdi iyice suyunu süzdüğüm pirinçlerimi ilave ediyorum. Güzel kavuracağız arkadaşlar. İyi bir pilav yapmanın sırrı iyice kavurmak. Pilavınızı iyice kavurun. Bir de arkadaşlar pilavı kavururken içine tuzunu da ilave edin. Pilavınız daha tel tel, daha güzel olacaktır. Tel tel bir pilav elde edersiniz. Evet arkadaşlar, iki çay kaşığı da tuzunu ilave ettim. Şimdi güzel kavuracağım iyice. Evet, iki yemek kaşığı da tereyağımı ilave ettim. Şimdi bunu da güzel bir karıştıracağım. Tereyağı erince suyu ilave edeceğim arkadaşlar. Pilavım güzel kavruldu. Tereyağı da eridikten sonra suyunu ilave edeceğim. Evet arkadaşlar, pilavımın suyunu koydum. Pilavın yüzüne çıkana kadar koydum suyu arkadaşlar. Fazla koymayın çünkü pirinci ıslattığımız için fazla suya gerek yok. Yüzüne çıkması yeterli. Şimdi kapağını kapatacağım. Kaynamaya başladıktan sonra kısık ateşte pişmeye bırakacağım.
Evet arkadaşlar, telefonumun şarjı bitti. O yüzden çorbamın yapımını çekemedim. Arkadaşlar çorbamı nasıl yaptım bunu e, anlatayım size. Tarhana çorbası pişirdim ben. E, üç yemek kaşığı sıvı yağın içine iki yemek kaşığı kıyma koydum arkadaşlar. Sıvı yağlı kıymayı biraz kavurdum. İçine iki adet sivri biber doğradım ince ince. Onu da güzel kavurdum. E, bir yemek kaşığı salça ilave ettim. Onunla da güzel kavurdum arkadaşlar. E, su ilave ettim. Suyunu koydum. E, ve iki yemek kaşığı da suyunu ben buraya kadar koydum. E, çünkü taze taze yapıyorum ben günlük çorbayı, daha güzel oluyor. Yarım yaptım o yüzden. iki yemek kaşığı tarhana ilave ettim. Suyunu da yarıya gelene kadar koydum arkadaşlar. İçine e, karabiber ilave ettim. Pul biber, e, kırmızı toz biber ilave ettim. E, bunu e, tarhanamı da koydum. Güzel arkadaşlar, soğuk koyuyoruz tarhanayı, su, suyu soğukken koyuyoruz. Tarhanayı hiç bırakmadan, karıştırmayı bırakmadan karıştıra karıştıra pişirdim arkadaşlar. Bu şekilde çorbam da hazır olmuş oldu. Kaynamaya başladıktan sonra çok kaynatmıyorum. Bir üç beş dakika kaynadıktan sonra altını kısıyorum. Ee, biraz kapatıyorum arkadaşlar. Çorbam gördüğünüz gibi çok güzel, koyuluğu falan servise hazır. Ramazan'ın olmazsa olmazlarından biri de çorba. Evet arkadaşlar, güllacım servise hazır. Görüyorsunuz, dilimledim. Arkadaşlar ben nar ve e, cevizle servis ettim. Siz istediğiniz şekilde servis edebilirsiniz. İstediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. E, beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olursanız da çok mutlu olurum arkadaşlar. E, beni Fadime'nin Güncesi Instagram hesabımdan da takibe alabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Şimdiden deneyecek herkese afiyet olsun. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Evet arkadaşlar, benim Ramazan menüm bu şekilde. Cacığımı çıkardım. E, tatlım burada hazır. Çorbam da hazır arkadaşlar. Pilavım da pişti. Görüyorsunuz çok güzel. Ve arkadaşlar tavuk şişlerim de piştiler. Çok güzel kızardılar. Görüyorsunuz bu şekilde yemeklerim hazır. Siz de bu şekilde iftar menünüzü hazırlayabilirsiniz. Ee, sizlere fikir olsun diye paylaşmak istedim. Ee, evet arkadaşlar, herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Arkadaşlar gerçekten muhteşem olmuş. Size şu şekilde göstereyim. Ortadan bir dilim. Şöyle. Gerçekten muhteşem. Tadına baktık. Çocuklar bayıldılar.
Cheesecake.
Bu şekilde denemenizi tavsiye ederim.